Evvelce trenler, tirler, kamyonlar yoktu. Yükler, ağır yükler, ticaret eşyası idhal ihraç develerle oluyordu. beş yüz deve, bin deve birbiri peşine birbirine ekli gidiyorlar ticaret eşyasıyla. Bir gün giderken bir gece herkes devesine binmiş, deve sahipleri gidiyorlar. Deve de çok sallanmadığı için üzerinde uyumuş herkes. Ön deve durmuş. Arkadan gelen deve ona dayanmış, o da durmuş. Hep sonuna kadar durmuşlar. Durunca son devenin yuları yere sarkmış. Bir fare gelmiş, o yuları zincirden, demirden olmadığı için dişleriyle kıt kıt kesmiş, devenin yularını dişine takmış, deveyi çekmeye başlamış. Deve de gidiyor. Demiyor ki yahu ben koca bir hayvan, bir cisim sahibiyim. Bu yumruk kadar bir şeyin peşinde nereye gidiyorum demiyor. İşte avanak. Gitti yuvasına girdi. Fare oradan asılıyor. Deve de uğraşıyor. Yuvaya girecek. Yahu sen ev kadar bir şeysin. Farenin yuvasına sığar mısın? Uğraşıyor. Derken üzerindeki adam uyanmış. Bakmış ki kafileden ayrı bir yerde. Ne oldu ya, neredeyim ben? İniyor deveden, bakıyor ki devenin yularına fare asılıyor yuvasından. Deve de onun asılmasıyla beraber o şeye, yuvaya girmeye çalışıyor. Neyse devenin sahibi Allah layığını versin. Bu kadar da avanaklık olmaz artık demiş, deveyi yularından çekmiş, eski yerine getirmiş. Şimdi cemaat-i müslimin, biz Resulullah'a bağlıyız. Yular, manevi yularlarla ona bağlıyız. O da Mevla'ya bağlıdır. Cibril Emin de Mevla'dan ona indirilecek şeyleri indirmekle memur. Giderken tabi Resulullah Efendimiz sağlığında o idi başta. O ahirete teşrif edince onun yerine onun halifesi Ebubekir Sıddık geldi radıyallahu anh. Bu defa Ehl-i Sünnet vel Cemaat mezhebinin önderi, rehberi oldu. Ta arkasına kadar herkes ona bağlı. Bir iple bağlı. İşte o, o büyük yere bağlıyız ya, bizi oradan ayırmak için fare çok dünyada. Fare dolu. Kesecek yularımızı, bizi kendi yuvasına sokacak.